Bakın şimdi Tevbe suresinin 5. ayetini açalım.
Haram aylar çıkınca müşrikleri bulduğunuz yerde öldürün. Onları yakalayın, onları hapsedin ve onları her gözetleme yerinde oturup bekleyin. Eğer tevbe eder, namazı dosdoğru kılar, zekatı da verirlerse artık yollarını serbest bırakın. Allah yargılayan esirgeyendir.
Evet, şimdi bu ayeti kerimeyi mezheplerin hemen tamamı BAĞLANTISINDAN kopararak delil alır ve buradan da gördünüz zaten. Haram aylar çıktı, müşriklerin tam bulduğunuz yerde öldür. Haram aylar hangisi? Evet. Zilkade, ki şu anda Zilkade'deyiz. Zilhicce, arkasından Muharrem, peş peşe gelen ay, bir de Recep ayı. Peki burada o mu kastediliyor? Burada başka haram aylar değil, burada başka bir şey var. Peki bunlar hangi müşrikler? Biliyorsunuz Allahü Teala ne diyor şeyde, Hud suresinin ilk ayetlerinde? Estağfirullah, elif lam ra. Kitabun uhkimet ayatu thumme fussilet min ledun hakimin habir. Bu bir kitaptır ki ayetleri muhkem kılınmış. Yani hüküm ifade eden ayetler. İşte bu hüküm ifade eden ayet. Thumme fussilet, sonra da ayrıntılı olarak açıklanmıştır. Milledun hakimin habir, hakim ve habir tarafından, Allah tarafından. Açıklamayı kim yapıyormuş? Allah. Niye? Ella ta'budu illallah, Allah'tan başkasına kul olmayasınız diye. Çünkü birisi kendi kafasındaki hükmü Allah'ın hükmü gibi ortaya koyar. Siz ona kul olursunuz, Allah'a kul olduğunuzu zannederek. Peki Resulullah'ın görevine inneni lekum minhu nezirun ve beşir. Ben de sizin için o kitapta olanı, olandan olanı size olanla sizi müjdeleyen ve uyaran bir elçiyim diyor. Tamam. Şimdi bir kimse Kur'an'ı kendisi açıklamaya kalktığı zaman bu ayetlere göre ne olur? Kendisini Allah'ın yerine koymuş olur değil mi? Ve en büyük günah işlemiş olur. Peki burada ne anlatıyor Allahü Teala? Bakın surenin başında ilk ayetini oku bakalım Yahya.
Allah ve Resulünden kendileriyle anlaşma yapmış olduğunuz müşriklere bir ihtar.
Bak, antlaşma yaptığınız müşrikler.
Bu Tevbe suresi Hicretin 9. yılında indi. Hicretin 8. yılında Mekke fethedildi. Antlaşma yapılan kimlerle antlaşma yapılmıştı? Mekkelilerle. Hudeybiye Antlaşması. Devam et. Bakın onlara hitap ediyor bu. Onlara diyor, tamam mı? Devam edin.
Parantez içinde ey müşrikler, yeryüzünde 4 ay daha dolaşın.
Bak, yeryüzünde 4 ay daha dolaşın. Yani size dokunulmayacak demektir. İşte az önce okuduğumuz haram aylar bu 4 aydır. Bizim bildiğimiz. Yani buradaki haramdan maksat onların can güvenliğinin olduğu aydır. Ve bu bu ayetler müşriklere Ali radıyallahu anh tarafından Mina'da okunmuştur. Yani şeyin 10. günü, Zilhicce'nin 10. günü, 4 ay o zaman başlıyor. O zamandan itibaren 4 ay. Tamam? Devam et.
Yeryüzünde 4 ay daha dolaşın. İyi bilin ki siz Allah'ı aciz bırakacak değilsiniz. Allah'sa kafirleri rezil ve perişan edecektir.
Devam et.
Haccı Ekber, yani en büyük hac gününde Allah ve Resulünden
Bak tarihinde veriyor Kuran, görüyor musunuz? Haccı Ekber günü. Yani işte en fazla birisi diyebilir ki Arafa günü olsun. O kadar bir gün fark eder. Arafa günü diyen çıkabilir. Arafa mi yoksa şey mi diye, yani kaynaklarda Mina günü deniyor Zilhicce'nin 10'u olsun 9'u bir gün fark eder. Başka bir şey değil. Bak tarih de veriyor Kur'an-ı Kerim, görüyor musunuz? Evet.
Haccı Ekber gününde Allah ve Resulünden insanlara bir bildiridir. Allah ve Resulü müşriklerden uzaktır. Eğer tevbe ederseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Ve eğer yüz çevirirseniz bilin ki siz Allah'ı aciz bırakacak değilsiniz.
Yani 4 ay size süre. Şimdi bu müşrikler kim? Bu müşrikler Resulullah'a ölüm kararı verenler değil mi Mekkeliler? Darun Nedve'de ölüm kararı vermediler mi? Uygulamak için harekete geçtiler. O sıra Resulullah Mekke'yi terk etti biliyorsunuz. 3 gün Sevir mağarasında kaldı. Sonra ortalık düzelince Medine'ye gitti. Yolda peşine takıldılar. Ve Müslümanların Medine'ye hicrete mecbur kıldılar Müslümanları. Bedir Savaşı'nı, Uhud Savaşı'nı ve Hendek Savaşı'nı yaparak tüm Müslümanları yok etmek istediler. Onun için bunları yaptıklarının cezasını bulmaları lazım. Ondan dolayı Allahü Teala Bakara 191 olacak galiba. Orada diyor ki ve ahricuhum min haythu ahracukum. Onlar sizi nereden çıkardılarsa siz de onları oradan çıkarın. 191 mi? Evet. Onlar sizi nereden çıkardılarsa siz de onları oradan çıkarın. Nereden çıkardılar Müslümanları? Mekke'den değil mi? O zaman bunların cezası yaptıkları suçun dengi. Fazla bir şey yok. Mekke'den çıkacaklar. Gitsinler Taif'e, gitsinler Medine'ye, gitsinler Cidde'ye ama Mekke'de duramazlar. Çünkü Müslümanları Mekke'den çıkarmışlardır. Kim?
Oradaki o Resulullah'a karşı gelen müşrik, o suçlu olanlar belli. Onlar sadece. Devam et. Bak bunların hepsi ayet. Bak Kur'an'la açıklandığı zaman böyle oluyor işte. Evet, devam et.
Ancak kendileriyle antlaşma yaptığınız müşriklerden antlaşma şartlarına uyan, hiçbir şeyi size eksik bırakmayan ve sizin aleyhinize herhangi bir kimseye arka çıkmayanlar bu hükmün dışındadır.
Aslında antlaşmaya karşı çıkmayan müşriklerin cezası da şeyden çıkmaktır. Ama antlaşmaya uydukları için onlara bir şey yapılmıyor. Bak bütün müşrikler değil. Mekke'de Resulullah'a antlaşma yapmış müşrik ve antlaşmayı bozmuş müşrikler. Tamam mı? Bu Kur'an'da yani birisinden hikaye etmiyoruz. Devam et.
Onların antlaşmalarını süreleri bitinceye kadar tamamlayınız. Allah haksızlıktan sakınanları sever.
Tamam.
Haram aylar çıkınca
Bundan sonrasını ben şey yapayım. Bak ayete verilecek meal şudur. Haram aylar değil, bunların can güvenliğinin sağlandığı aylar çıkınca, haram yani onları öldürmek haram demek. Çıkınca, yani siz buradan çekin gidin deniyor. Siz bizi çıkardınız, şimdi de siz çıkacaksınız. O müşrikleri, antlaşmayı bozan Mekke müşriklerini bulduğunuz yerde öldürün. Yani bu ciddi bir şey. Bak size bu kadar zaman sabretti ki artık ya çıkarsınız ya öldürürüz. Böyle şey sağa solu şey yok. Onları yakalayın, onları kuşatın. Onlar için her gözetleme yerinde oturun. Çünkü bunlar suçlu. Müslümanlara yapmadıklarını bırakmamışlar. Müslümanları tamamen yok etmek için ellerinden geleni yapmışlar. Ama ne diyor? Gene de bir açık kapı bırakıyor. Tevbe ederler. Ondan sonra namaz kılar, zekat verirlerse serbest bırakın. Kalabilirler, gitmesinler bir yere. Zaten benim bildiğime göre oradan çıkıp giden de olmamıştır. Yani ben bilmiyorum, siz biliyor musunuz çıkıp giden? Ben hiç görmedim şu ana kadar. Şimdi bu ayeti kerime esas alınarak çok sayıda ayet mensuh sayılmıştır. Mensuh ne demek? Yürürlükten kaldırılmış sayılmıştır. Şimdi onlardan bir tanesi de Muhammed Suresinin 4. ayeti. Bir de onu oku.
savaşta inkar edenlerle karşılaştığınız zaman boyunlarını vurun. Nihayet onları iyice vurup sindirince bağı sıkıca bağlayın, esir alın.
Savaş sona erince de artık ya karşılıksız veya fidye karşılığı salıverin. Durum şu ki Allah dileseydi onlardan intikam alırdı. Fakat sizi birbirinizle denemek ister. Allah yolunda öldürülenlere gelince Allah onların yaptıklarını boşa çıkarmaz.
Bak diyor ki Allahü Teala, savaşta yüz yüze geldiğiniz zaman onların boyunlarını vurun. O seni öldürmeye geliyor, sen onu öldüreceksin. Savaşta bir kimseyi öldüreni suçlayan bir insan çıkar mı yeryüzünde? Böyle bir şey olmaz. Ama karşı tarafı tamamen diyor ezinceye kadar devam edin. Sonra bağı sıkı tutun, yani esir alın. Peki esirleri ne yapacağız? Ya karşılıklı ya karşılıksız serbest bırakacaksın. Peki bu ayetle az önce okunan ayet arasında bir çatışma var mı? He? Ondan bunun bir ilgisi var mı? O ayet sebebiyle bu ayeti yürürlükten kalkmış saymışlardır. Ya bu ne oluyor? Bu Kuran'ı siz mi indirdiniz? Siz mi indirdiniz bunu? Ne oluyor? Onun için bu fırsatı ganimet bilmek zorundayız. Sünnisiyle Şiisiyle bütün mezhepler Kur'an'a karşı ittifak halindedirler. Şey değil. İttifak halindedir. Bu basit bir suçlama değil. Ama bunu söylemek mecburiyetindeyiz. Eğer hesabı Cenab-ı Hakk'a vereceksek mecburuz.